Sevgili Anlat Kanka takipçileri, hepinize merhaba. Şubat ayı örnek soruları yayınlandı. Hep birlikte çözelim. Ama öncelikle katkılarından dolayı Era Koleji'ne teşekkür ediyoruz. Bakalım bu ay bize nasıl sorular yayınlanmış? İlk sorumuz Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmaya yönelik ortaya atılan fikir akımları ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bize iki tane fikir akımına ait bilgi verilmiş ve hangi yargıya ulaşılamayacağı sorulmuş. İlk olarak Osmanlıcılığa bakalım. Osmanlıcılık, Osmanlı Devleti'nde yaşayan halkın tamamı dil, din ve etnik yapısı dikkate alınmadan aynı haklara sahip olacaktı. Böylece toplumda eşitlik sağlanacak ve farklı milletlerden oluşan devlet dağılmaktan kurtulacaktı bilgisi verilmiş. Batıcılıkta ise Osmanlı Devleti yönetim ve hukuk alanıyla toplumsal alanda Avrupa devletleri gibi modern bir devlet olursa ülkede yaşayan gayrimüslimler ayrılık fikrinden vazgeçecekler ve böylece devletin dağılması önlenmiş olacaktı bilgisi verilmiş. Şimdi verilen bilgileri değerlendirirsek arkadaşlar, ilk önce bu fikir akımlarıyla devletin devamlılığını sağlamak evet amaçlanmış, çünkü devleti dağılmaktan kurtarmayı amaçlamışlar. Birlik ve beraberliği sağlamak yine amaçlanmış, çünkü kaynaşmış bir toplum oluşturulmak isteniyor. Milliyetçi isyanları önlemek yine her iki fikir akımının da ortak amaçlar arasında yer alıyor. Ancak toplumda demokrasi bilincini yerleştirmek bu fikir akımlarının ortak amaçları arasında gösterilemez. Cevabımız A seçeneği. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz Fransız İhtilali ile ilgili bir soru arkadaşlar. Yine bir metin verilmiş ve hangi yargılara ulaşabileceğimiz bize sorulmuş. Fransız İhtilali biliyorsunuz ki bütün dünyayı etkileyen evrensel bir olay. Şöyle bir metnimize bakalım. Fransız İhtilali ile hürriyet, eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi fikirler yayılmıştır. Ortaya çıkan bu kavramlar dünya genelinde etki göstererek evrensel bir nitelik kazanmıştır. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz yönde etkilemiş. Bu süreçte Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullanmış ve bunun da etkisiyle imparatorluklar parçalanma sürecine girmiştir.
Şimdi metnimize baktığımızda arkadaşlar, ulus devlet anlayışı ortaya çıkmıştır. Evet, bu yargıya ulaşabiliyorum çünkü milliyetçilik düşüncesi ön plana çıkmış ve imparatorluklar dağılmış. Yine az önce altını çizdim, dedim ki Fransa milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullanmış. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Fransa milliyetçilik akımını yaymaya çalışmıştır. Ancak Fransız İhtilali ile ilgili devletler arasında ittifaklar kurulmuştur yargısına ulaşamam. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3, yani B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, milli mücadeleye hazırlık sürecinde izlenen yol haritasında alınan önemli kararlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Bakalım bu süreçte hangi kararlar alınmış? Havza Genelgesi'nde Anadolu'daki işgalleri protesto edecek mitingler yapılacaktır kararı alınmış. Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararı alınmış. Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez kararı alınmış. Sivas Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır kararı alınmış. Misak-ı Milli'de siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar kaldırılacaktır kararı alınmış. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye'de ise egemenlik kayıtsız şartsız milletindir kararı alınmış. Alınan bu kararları değerlendirdiğimizde arkadaşlar hangi yargıya ulaşılamayacağı bize sorulmuş. Gelin birlikte bakalım. A seçeneğinde diyor ki tam bağımsızlık ve toprak bütünlüğünü amaçlayan kararlar alınmıştır. Evet, buna ulaşabilirim. Neden? Çünkü milli bağımsızlıktan ve vatanın bütünlüğünden söz edilmiş. B seçeneğinde mücadelede halkın iradesi ve katılımına önem verilmiştir. Evet, buna da ulaşabiliyorum. Neden? Çünkü Kuvayi Milliye'den bahsetmiş. Hemen işaretliyorum. Ve halkın etkin olarak milli mücadelede olacağından söz etmiş. C seçeneğinde işgalci kuvvetlere karşı uzlaşmacı bir tavır sergilenmiştir. Buna ulaşamıyorum arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğimiz. Eğer uzlaşmacı bir tavır sergilemiş olsaydık milli mücadeleyi zaten başlatmazdık. Ama D seçeneğine şöyle bir bakalım. Yeni bir devletin temelleri atılmıştır. Evet, çünkü milli egemenliğe dayalı yeni bir devletin sinyalleri aslında verilmiş. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Dördüncü sorumuzu şöyle bir birlikte çözelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz yine Havza Genelgesi ile ilgili bir soru. Yani milli mücadeleye hazırlık sürecinde yine yapılan bir çalışma ile ilgili bir soru. Nutuk'ta yer alan ifadeler verilmiş. Önce ifadelerimizi şöyle bir okuyalım, ardından hangi yargıya ulaşamayacağımızı birlikte değerlendirelim. İzmir'in ve ne yazık ki Manisa ve Aydın'ın işgali gelecekteki tehlikeyi daha da açık hissettirmiştir. Ülke bütünlüğümüzün korunması için ulusal coşkunun daha canlı olarak gösterilmesi ve devam ettirilmesi gerekmektedir. Yaşayışımızda ve ulusal bağımsızlığımızda gedikler açan işgal ve kendi topraklarına katma gibi olaylar bütün ulusa kan ağlatmaktadır. Üzüntüler ve acılar dindirilemiyor. Sindirilemez ve katlanılamaz olan bu durumun derhal giderilmesinin bütün uygar uluslarla bütün devletlerin adalet ve etkisinden sabırsızlıkla beklendiğini göstermek amacıyla önümüzdeki hafta içinde büyük ve heyecanlı mitingler yapılarak ulusal gösterilerde bulunulması ve düzenlenen ulusal gösterilerde terbiye ve ağırbaşlılığın titizlikle korunması ve Hristiyan halka karşı saldırı, gösteri ve düşmanlık gibi tavırlar alınmaması zorunludur. Verilen bu metinden hareket ederek işgallerin artacağına dair endişe duyulmaktadır seçeneğine ulaşabiliyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü İzmir'den sonra ne yazık ki Manisa ve Aydın'da işgal edilmiş. Yine bakıyorum, vatanın bağımsızlığının tehlikede olduğu bildirilmiştir. Evet, özellikle buna değinilmiş. Bu seçeneğe de ulaşabiliyorum. Düzenlenecek mitinglerle milli bilinç uyandırılmak istenmiştir. Evet, miting nedir? Var olan olumsuz bir durumu belirtmek için, yani işgallere tepki için oluşturulan bir çalışmadır. Buna da ulaşabiliyorum. Ancak yeni bir devletin kurulması gerektiği ifadesine verilen bilgiden ulaşamıyorum. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz Güney Cephesi ile ilgili bir soru. Yani Kurtuluş Savaşı'nın aslında en önemli cephelerinden bir tanesiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Antep savunması ile ilgili. Yine bize bir metin verilmiş ve hangi yargılara ulaşılabileceği sorulmuş. Antep'te sayıca fazla olan Fransız askerleri kuvvetleri karşısında sonuna kadar kahramanca direnen Şahin Bey şehit düştü. Bu olay üzerine Mustafa Kemal, Kılıç Ali Bey'i Antep savunması için görevlendirdi. Şehri kuşatan ve halkı aylarca aç ve susuz bırakan Fransızlara karşı Antepliler 11 ay boyunca kahramanca direndi. Fransızlar Antep'e ancak 9 Şubat 1921 tarihinde girebildi. Fransızlar Batı cephesinde Sakarya Savaşı'nın kazanılması ile savaşa son verip barış masasına oturmaya karar verdi.
Güney cephesindeki savaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin Fransa ile imzaladığı 20 Ekim 1921 tarihli Ankara Antlaşması ile sona erdi. Fransa işgal ettiği topraklardan çekildi ve Güney cephesi kapandı. Arkadaşlarım, bu bilgiye baktığımızda TBMM Güney cephesinde siyasi bir başarı elde etmiştir yargısına ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim. Peki nereden ulaşabilirim? Siyasi bir başarı dediği için hemen burada Ankara Antlaşması'nın altını çizmek istiyorum. Çünkü bu bir siyasi başarıdır. Mustafa Kemal Güney cephesindeki direnişi teşkilatlandırmıştır. Bu yargıya da ulaşabiliyorum. Neden? Çünkü Şahin Bey şehit düştükten sonra Mustafa Kemal buraya kimi görevlendirdi arkadaşlar? Kılıç Ali Bey'i görevlendirdi. Buradaki direnişi teşkilatlandırdı yani. Batı cephesinde kazanılan zafer Fransa'yı politika değişikliğine zorlamıştır. Buna ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirim. Peki nereden ulaşabilirim öğretmenim derseniz, Batı cephesinde Sakarya Savaşı kazanılıyor ve bu savaşın kazanılmasından sonra Fransızlar diyor ki biz bu işi artık masa başında çözelim. Yani işgal ettiği yerlerden çekilip Ankara Antlaşması'nı imzalıyorlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet sevgili Anlat Kanka takipçileri, hep birlikte Şubat ayı örnek sorularımızı çözdük. Gördük ki sorular doğru okumak, doğru yorumlamak. İşin sırrı bu. Hep birlikte bu soruyu çözdüğümüze göre bundan sonra İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularından korkmuyoruz. Anlat Kanka'yı takipte kalıyoruz ve katkılarından dolayı Era Koleji'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mart ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.